Olabilir mi?
Ben baktım biraz önce drop'a.
Eray senin sesin niye yankı yapıyor abi? Orada bir şey mi sesi açık?
Şeyden olabilir. Ee, yok bir şeyin değil de. Ee, Recep abi sen hoparlörden mi dinliyorsun abi?
Hayır. Kulaklık işte her zamanki gibi.
Şeyden o zaman Uğur'dan yankı yapıyor.
Ha gene Uğur, gene Uğur. Abi ben buna bir tane
Welcome to...
Buradan ya...
bomba atıyorum.
Bilirsiniz abi. İster baskılı oynayalım, ister safe oynayalım.
Yani alabilir miyiz orayı? Ne diyorsun?
Size bağlı abi. Şimdi ilk defa şu an sizle oynuyorum.
Üç çanta var burada.
Bana haberi yok sizden gerçi.
Hard severiz.
Ne seversin?
Hard.
Marked a location.
Katır kutur ha.
Göstermeyin abi.
Ee, dört x var isteyen var mı? dört x.
Bana ver, ver, ver. Ben alırım, ben alırım, ver.
Kanka sesin gelmiyor.
Uğur Sezer diyor ki on yıldız daha göndermiş bu arada.
I got supplies.
Teşekkürler kardeşim, kesene bereket. Ee, diyor ki kırk beşi seviyorum, yanaklarından öpüyorum diyor.
<laughs> Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Abi öpme diyemezsin artık.
Öğrendi ha. Bak kısa zamandır. <laughs>
Uğur'um
Eyvallah.
Kanka ne oldu öyle ya?
Abi hard yaptılar bizi.
Orada kötü düştünüz abi ya.
I need a weapon.
Uğur abiyle diye kırk beş.
I need a weapon.
Çok kötü düştünüz orada.
Abi hard istediniz hard yaptırar adamlar. İsteğe göre. <laughs>
Abi sana da malzeme çıkıyor değil mi? Sana da malzeme çıkıyor.
kırk beş kör galiba. kırk beş kör galiba diyor.
Abi benden önce ölüp nasıl altı kişi öldürebiliyorsun ya?
Sen beşteydi kaldın değil mi?
Ben mi?
Ben beş kişi öldürmüşüm, sen altı kişi öldür.
Enes senden mi bahsediyor?
Senden abi, senden.
Senden ya. Veli Korkmaz tam bir kolsuz demiş kırk beşe.
Ama ben devamlı rush'a çıkacağım.
Uğur Sezer de Veli abiye,
Bir tane var.
<laughs>
Veli abiye katılıyorum demiş.
Ne diyor Recep abi?
Olsun. Ben kırk beşi alkışlıyorum. Tebrik ediyorum. Hepimiz öldükten sonra güzel mücadele.
Başarılar,
Bu alkış sesi çok hoş bir ses olarak gelmiyor ama.
Başarıların devamını bekliyoruz.
Adam sırf koştu abi.
Hadi abi ver coşkuyu.
beş adam öldürürsün beş mermiyle. Tamamdır, tertemiz.
Yok o şimdi biraz sonra ölür, alırsın Eray.
Atmam ya. Herkesten mi lan? Herkes...
Kanka emanete iyi bak kanka. Yük olmasın sandı.
Atarım bir yerde.
Sok onu cebine. Sok onu cebine.
Atarım bir yerde görürsün ondan sonra. Mazot bitti.
Yapma. Yolun ortasında niye durdun? İtek mi arabayı?
O çok sever.
Baba baba Uğur'a bak nereye gidiyor. Ne yapacaksın? Oraya mı atacaksın kanka?
Sana ne oğlum? Dediğim yere atarım abi.
Eray. Eray.
Efendim kanka. Efendim kanka.
Bu bombayı çektiğimizde hangi tuşa basıp iptal ediyorduk ya?
Vallahi onu ben hiç bilmiyorum ya. Ben çekiyorum. <laughs> Bakayım silah değiştirince bırakıyor mu?
Atıyorsun ha.
Allah çektirmesin canım.
Yok, çekiyorum atıyorum. Ha gidiyor bunlar.
İnşallah elinde. Ne oldu lan aç köpekler? Niye dolanıyorsunuz arabamın etrafında?
Ya zorla var ya lastiği mastiği. Neyse.
Gel gel orada var gel.
kırk beş duyuyor musun? Bir şey diyorum.
Oldu.
Uğur Sezer on yıldız daha göndermiş. Yorumda da şöyle yazmış. kırk beş tek kolla oynuyor galiba.
Dua etsin yayındayız. Yoksa bir şey derdim de ona.
Kolsuzun, kolsuzun farklı e, şekilde ima etmiş yani, anladın mı?
Anladım anladım.
Heh.
Dua etsin yayındayız.
Sen bence e, sert kayaya çarpıyorsun. O arkadaş komutan. Askere aldırır seni yarın, akıllı ol.
Hangi Uğur o ya?
Komutan olan Eskişehirli. Yarın askerliğe gidersin, haberin olsun.
E tamam bir şey olmaz oğlum. Ya, olmaz abi.
otuz düdük darbesinde hayatını sorgular senin yani. Yat kalk sürün, unutma.
Abi bir şey olmaz. Abi benim albay amca oğlum var.
İnzibatlar basmasın evini kanka.
<laughs> Ben sana söyleyeyim yani. He, konuştuğun adama dikkat et,
Bir şey olmaz.
Sabah kapına inzibatlar dayanmasın.
akıllı ol kırk beş.
Kardeş sivildeyiz, yapacak bir şey yok.
Oturuyorsun sakin sakin. Her sene okuyorum ayağına tecil yapıyorsun. Yarın asker alır seni ha. <laughs> Ben seni uyandırayım bak.
Bu- Bunlar hep kayıt altında kanka.
He, akıllı ol.
<laughs>
Oğlum bir gün bir de bak dinle dinle.
Akıllı ol.
Nöbette bir gün bir tane adam geldi, tamam mı? Bir tane korumayla.
Bak sen askerlik mi yaptın lan, nöbette adam gelmiş? He?
Lan hastanede hastanede.
He, öyle diyeceksin o zaman. Askerde nöbetteymiş gibi konuşuyorsun.
Nöbette böyle bak bir tane adam geldi abi, iki tane koruma.
Arkada bir dörtlü var.
Aynen abi.
De böyle şey yap.
Bu arada bu arada kötü bir haberim var sana Uğur. kırk beş.
Uğur Sezer adresini ver birader yazmış. Vereyim mi adresini?
Ya bu nasıl komutan ya? Bir komutan biraderle konuşur mu ya? Ayıp ya.
Niye abi, askerine karşı konuşuyor? Her şeyi konuşur.
Abi o benim komutanım, evladım diyecek.
Yani ben var ya.
Ben ona
Abi Uğur'a Uğur Uğur orası A- ana kucağı değil Uğur orası.
Çevir kazı yanmasın. Şş, çevir kazı yanmasın yapıyor şu anda. Tamam mı?
yapacak bir şey yok abi.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben hayatım boyunca ben hayatım boyunca böyle bir kıvırtan görmedim abi. Sen nasıl çevirdin abi ya?
Ne kıvıracağım oğlum, Allah Allah. Gitmiyorum askere. Zorla aa fişek buldum.
Niye öyle diyor diyor baksana.
Ne diyor?
Evladım desin diye. <laughs> Hiç güleceğim yoktu var ya. Ulan arkadaş ya.
Ee, dört x var isteyen var mı? dört x.
Bana ver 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 ben alırım ben alırım ver.
Uğur Sezer diyor ki on yıldız daha göndermiş bu arada.
I got supplies.
Teşekkürler kardeşim, kesene bereket. Ee, diyor ki kırk beşi seviyorum, yanaklarından öpüyorum diyor.
<laughs> Emredersin komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Abi öpme diyemezsin artık.
Öğrendi ha bak kısa zamandır <laughs>
Oğlum.
Eyvallah.
Abi altı yüz yetmiş üç tane.
O bomba dönmesin sana kanka, dikkat et.
Abi altı yüz yetmiş üç tane beş elli altın var.
O bomba dönmesin sana.
Duyuyor musunuz? altı yüz yetmiş üç tane beş elli altın var.
Beyler adam kalmadı artık ya. Hadi gidelim.
Abi on altı kişi var. Lütfen şunları üstlerine boşaltmak istiyorum hadi.
Atsana üç tane bana.
Enes bana da atsana ya.
Ne atayım? Ne atayım ya?
beş elli altı.
Niye yok mu abi sizin?
Hurdacı gibisiniz vallahi.
Ayrı ayrı durun abi.
otuz, otuz.
Ayrı ayrı durun, atacağım ikinize de.
Abi dilenci,
Hadi ne olur abi.
Ayrı ayrı durun.
Abi ne olur.
Ayrı ayrı durun. Al bunu sen.
abi dilenci değilim ama bir beş elli altı alırım abi.
Al bir yüz kırk tane de sana.
Oha.
İkinize de yüz kırkar tane verdim. Kıyamı unutmayın.
Atla atla atla.
Şurada drop düştüydü.
Ne oldu? Rakibe, rakibe güzellik yaptınız abi şu anda.
E yönüne. seksen beş yönüne.
Abi biz sana takviye yaparız.
Rakibe güzellik yaptılar Recep abi. O mermileri
Takviye yaparız biz sana.
Efendim?
M iki ile rakibe boşaltacaktım. Rakibi kurtardılar şu anda. Kaldı bende üç yüz doksan üç tane mermi abi.
Yani.
üç yüz doksan üç mermiyle M ikiyi layığıyla kullanamam ki abi ben.
Ya çantaya bir, bir şey diktir bari.
Ağzımı eşek arıları soksun. Ağzıma eşek arıları soksun. Ben nereden söyledim altı yüz yedi yüz tane mermim var diye. Mezarcı bunlar abi, sinyal sinyal.
Ama o senin her zamanki kaşıntın zaten.
Sinyal bunlar abi, hemen atlattılar gördün mü? Biz de bonkörüz abi, yüz istedi garibanlar, iki yüz kırkar verdim ben de.
Hı.
Ne yapayım?
Hadi lan oğlum.
Ya hep bende var ya. Hep kameralara oynuyor bu kanka.
Bonkör, bonkör. Veren el olacaksın abi. Veren el, veren.
Nereye gidiyorsun?
Yakıt basıyorum ben abi. Yakıt.
Drop abi.
Yakıt basıyorum abi.
Drop nerede abi?
E yönü dediniz.
Bak.
E'ye doğru.
seksen beş şimdi. Neyse git git.
E seksen beş aynı aynı tamam.
Gitti zaten. Evet, inen var mı abi? Kontrol edin.
Var
Arkadan biri iniyor.
Var var.
var abi.
Arkamızdan bir kişi.
Bir kişi de solda da
Var abi.
Soldan bir kişi.
üçlüsü var.
Sesim geliyor değil mi?
Aynen.
Abi takım var. Solda bir tane takım var abi.
Enemies ahead.
Ee, başka da göremiyorum.
Üç kişilik bir takım o ya. Dört kişi.
dört dört.
Bir de arkada var ama.
Toplamda dört kişi.
Başa indiler abi. Diğer baştalar.
Abi ben nereye düştüm? Gözünü seveyim ya. Böyle bir şey olamaz ya.
Nereye gitti? Abi ne işin var orada? İn aşağıya.
Yukarıya şey yaptım. Yukarıya şey yaptım.
<laughs> İn aşağıya abi, ne işin var orada?
Allah'ım ya şansa bak ya. Abi adresi fazla almışız demek ki Enes.
<laughs>
Nereye düştün oğlum sen?
İşini artık nasıl, işini artık nasıl garantiye aldıysa.
Abi yukarı ç-
Adam antene düştü ya.
Geçen gün Enes'e dedim. Geçen dedim ya Enes'e. Enes dedim çiftle dedim kanka böyle olmuyor.
Abi.
<laughs>
Uğur Sezer boğazında dursun. Abi yediğimiz şurada on gram tuzlu fıstık ya.
Yapma be.
Adam.
Oha lan.
Abi açtı adamlar. Adamlar açtı yani.
Ama bravo, ilk ikiye girdik yani. Uğur Sezer teşekkür ediyorum, boğazında dursun demiş. Eyvallah canım.
O zaman ben bir sıcak çikolata yapayım kendime.
Ya ben içiyorum bile, bitti benimki.
O zaman, o zaman
<laughs> Kameradan bakarsan görürsün canım.
seni görmek istemediğim için bakmıyorum.
Ne kadar güzel konuşuyorsunuz ya.
yirmi dört saat beni seyrediyorsun oğlum, bilmiyor muyum?
İltifatlar havada uçuşuyor.
Aynen uyandım.
İltifatlar havada uçuşuyor.
Uyandım.
Dün nasıl aradın cevap vermedim ama.
Ondan önceki gün nasıl seni indirdim ama araba. Araba.
Ya. Az daha bu takımı komple silip yeni kuruyordum.
Vursaydın hiç fark etmez, onu da egale ederdim.
<laughs> Sonra senle böyle on yıl önce yediğimiz kırpideleri geçti gözümün önünden.
Neyi anlamadım? Neyi?
O, bundan on yıl on beş yıl önce yediğimiz kırpideleri kıymalı. Onlar geldi gözümün önüne.
<laughs>
Dedim biz bu
Adamın yeri aklında bu adam.
<laughs> Ondan sonra dedim o kadar dedim yaşanmışlık var.
Enes takip et.
Abi ben niye kırk beş takip ediyorum ya? Di- manyak mısınız abi siz? Deli misiniz, divane misiniz ya?
Şu an herkes onu takip ediyor.
İyi, iyi bu neyse.
Şu an saatli bomba gibi abi. Nereye atacağı belli değil.
Poçinki'nin tam ortasına zıplayacak.
Dedim şimdi dedim bu kadar dedim yediğimiz içtiğimiz dedim güzel anılarımız var dedim. Okul yılları var dedim.
Tabii hep yediğimiz içtiğimizin aklı zaten.
Ben dedim bunu dedim bu seferlik dedim affedeyim dedim, bağışlayayım dedim.
Ay canım kıyamam, Allah razı olsun.
Sonra baktım dün oturuyorum. Baktım dün oturuyorum telefon çalıyor. Dedim açmayacağım senin telefonunu. Nasıl? Açmadım. Sen de ikinciyi aramadın zaten, öyle kaldı. Evet bu arada
Hayatta aramam oğlum.
Sezer Manavoğlu yayınımıza hoş geldin kardeşim benim. Sefalar getirdin. Hadi öldürün birkaç kişi de izleyelim demiş. İyi seyirler diliyorum abi. Kafa kopartmaya gidiyoruz. Uçuş izinlerimizi aldı. Şu an iniş takımlarını açtık abi. İniş izinlerini de aldık. İniş yapacağız. Hadi abi atla.
Gelen var mı?
Abi kendi kendini öven de var ya Sezer, seni görüyorum ya.
Olmaz mı? Kaynıyor.
Hoş buldum, sefa getirdim diyor.
Kanka soldan iki kişi iniyor.
Şş, hoş buldum.
Süzül biraz süzül süzül.
Oğlum size söyledim.
Üzülmeye gerek yok.
Dikilme süzül biraz.
Abi adamlar üstümüze çıktı ya.
Abi sağa, sağa gitsen abi, niye adamların üzerine gidiyorsun?
Abi manyak mısın sen
Abi
Hakikaten ha.
ya?
Görmüyorum ben.
Ya bunu bunu ne?
Abi görmüyorum, görmüyorum ben ki.
Oğlum bu sığır ya.
Oğlum sen salak mısın? Görünmüyor diyorum.
Nasıl görünmüyor oğlum? Sana söylüyoruz adam üstümüzde diyorum. İçime girdi adam, içime içime. Aa bak sıkıyor, bak nasıl sıkıyor. Oh. Oh.
can yok. Canları yok.
Bir şey.
Canları yok.
Abi S E çok yüksek. Ben şu an hiç şey yapamıyorum. Oğlum ya.